Veremiyorum.
Hepinize bak sizler birlikte Melon Playground oynayacağız da. Video geçmeden önce abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı
Bazıları
ve şimdi hazırsanız videomuza geçiyoruz. İyi seyirler. E şimdi sen bunu mu diyorsun canavar?
Her şey
Ben bu canavarı nasıl öldüreceğimi biliyorum. Let's go, let's go. Bismillahirrahmanirrahim. Oysa İlk defa bunu öldürdüm. Evet, ben seni öldürdüm. Hani senin ağzın var ya, sen İngilizce biliyor musun? Böyle yap. Ay dokma ayağıma. Aa! Senin İngilizcene tüküreyim ben. Bir de sen başıma çıktın. Çekil lan önümden. Çıkamıyorum lan. Kafam. Gidin goblinler. Bak son kez söylüyorum Tails. Bunun ismi ne? Şişe. Senin ağzına ben. Allah'ım buna. Yani yamulan orada havuz var. Havuz yere geldiğim iyi oldu. Yanıyor ulan, yardım edin. Bu iyi geldi. Benim içimde ne olduğunu biliyor musun? Oğlum bir yerden bir öksürme geliyor. Elim de buraya tıkla. Bu neydi lan? Seni yapacağım işe tüküreyim. Canavar, bu tuzağa geçebilirsen sana bir şey vereceğim. Bu ben geçerim ki buraya. Geç. Lan ne yapıyor? Lan anne. Anne. Anneciğim. Ay. Ah. Ah. Ah, yanıyorum.
Senin bu. O nereden çıktı lan? Allah sizin. Ne oluyor lan burada? Baksana. Ben senin yeni abisiyim Allah. Vallahi seni ne yaparım biliyor musun? Ne yaparsın ha? Ne yaparsın? Abici dinlerim. Bir daha yemek ister misin? Yok yok. Ben bir de onu hazırlarım. Özür kabul edilmedi. Aa! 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 Ah, ne oluyor lan bu uçak camın? Ne oluyor? Bu ne? Bu ne lan? Bu ne lan? Senin kafanı kırmaya geliyor. Evet. Komik videolar devam ediyor. Oğlum bunun ismi ne? Kılıç. Bunun ismi ne? Küçük kılıç. Peki arkamdakinin ismi ne? En arkamdakini. Ben nereden bileyim? Zımrak. Önceden söyleseydin ya. Ama arkada. Arkadaydı. Canım acıyor. Bu ne lan? Aga ya, bir tane kız vardı, onunla evlenmedim. Ya evlenmedim ya. Ne dedin ona? Oğlum o dedi ki sen git beni sev. Ben ona dedim ki senin ağzına tüküreyim. Yani bir görseniz kadını. Oğlum kadın böyle bak böyle bakıyor bana. Bakın böyle bakıyor sinirli sinirli. Bir göstereyim size. Böyle bakıyor kız bana ya. Ama kanka iyi yapmışsın aslında. Tabii iyi yaptım. Oğlum ben yumruk atabilirim artık sana. Hadi dövüşem mi? Hadi dövüşürüz ki. Dövüşem ki.
Hadi oğlum dövüşüyoruz. Hepinizi yenebilirim oğlum. Hepiniz teker teker. Ben geri gelirim oğlum. Oğlum bunu boş ver de kal. Kırıldı. Bir şey olmaz, bir şey olmaz hadi. Oğlum bu çok güçlü değil. Karışamaz. Baba. Anneciğim. Eyvah. Oğlum bir kere o da beni öldürmüş. Canımı acıtmış. 2 saat beyni kalmış. Aslında doğru söyleyebilirsin kanka. Evet de ya. Oğlum bak. Şimdi sen dövüşecek mi? Dövüşürüm kanka. Aa. Aa. İyi ki yanımda bunu getirmişim. İşte bana güç veren şey. İkisi de aynı. Hiç değişmemiş. Artık ayağımı nasıl kırdıysan. Eyvah, melon da gitti kanka. Aynen melon da gitti. Beni de yenmez herhalde. Yok lan dövüşeceğim. Dövüşmeyeceğim, al bunu. Lan ne yap? Aa! Bu ne? Bana bir şeyler. Kendine battı. Demek ki böyle öldüren bir bıçak. Ah! Hayır. Ah! Ah! İşte şimdi kötü oldu. Ne oldu? Dur bir dakika, ölümsüz şeyi içtiğimi hatırlıyorum. Aa! Geliyorum. Seni ben. Neden dövdün lan bizi? 2 saat baygın kalk. Ben sana dövme dedim ki. Ne yapayım? Bu hepimizin içinden geçti. Nereye gitti lan o? Ana ikisi bir yere kayboldu. Ha, silahım gitti. Yeni silah veriyor. Verin. İşte bu silah. Bana tam lazım olan şey.
Geri geldik. Selamün aleyküm selame. Ah. Benim ismim Melon. Arkamdakinin ismi de Mert. Anladın mı beni? Aa! Daha fazla vurursa seni cehenneme yollarım. Pekala abi. Ah. Öyle abi demeyeceğim bak şöyle. Abicim. Abicim. Ölene kadar vururum böyle. Hiç yorulmam. Arkadaşlar bize hastayım. Ben hemen videoyu durdurup geleyim. Oh. Merhaba kanka. Ah. Haydi ah. Senden nefret ediyorum. Şarkı. Yüzün işini bitirin. O neydi lan? Aa, buradaki silah canlandı abi. Abi canlanma abi. Abim benim abim. Raketli silah geldi ona. Hadi bunu ölmesini izleyelim. Ay, oğlum siz yardım. İnsan. Baba sen. Ne yapıyorsun lan? Bu say bir tane. Bak ne diyorsun lan sen? Ah! I don't my yamananda you have Gustavo. No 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 no. Vallahi senin kafanı. Ne diyorsun lan sen? Küfür ediyor kesin bana. Ve my name is Gustavo. My name is. Sakın söyleme. İyi ki sen konuş. Aa, Türkçe konuşmuş oldum. Aa! Aa! Kankalar şimdi ben buna dokunacağım.
Ah, ah, bu canlandı, lütfen yardım et. Ah, ah, ah. Canlandı. Hayır. Hayır. Bu ne oluyor buna böyle? Ah. Eyvah, bu canlandı bu. Canlanan bir şey bizi kandırmış olmalı. Geliyor. Her an bir yerimizde olabilir kanka. Ne oldu? Neden ittirdin beni? Neden kanka diyorsun ya? Hayır, hayır kanka. İyi olacaksın eminim. Eminim iyi olacaksın. Ben iyiyim, bir şeyim yok. Ah! Ah! Beni kardeşle birlikte götürün. Kanka nereye geldik lan biz? Eminim ki eski zamana dönmüş olmalıyız. Yani herler bembeyaz. Sen manyak mısın? Ya neden öyle söylüyorsun? Allah'ım. Herler bembeyaz. Ana doğru ya lan. Ama şurada neden kırmızı bir yer var o zaman? Gidip görelim. Hani şu ana kadar hep her yerin aynı olması lazım değil mi? Aynen doğru söylüyorsun. Bir gidip bakmalıyız.